Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Şangay İşbirliği Örgütü yirmi dördüncü Devlet Başkanları Zirvesi genişletilmiş oturumu için Kazakistan'daydı. Temaslarının ardından Astana'da basın toplantısı düzenledi. Pek çok konuya ilişkin önemli mesajlar verdi. Ukrayna'daki duruma değindi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a övgülerde bulundu. Erdoğan'ın barışa katkı sunan lider olduğunu söyledi.
Полномочия посреднику такие, которые бы могли положить, поставить окончательную точку и положить конец этому э, противостоянию. Я просто э, ну, считаю, что это маловероятно. Но посредничество, вот так, как, например, господин Эрдоган это делал в ходе нашего переговорного процесса в Стамбуле, само по себе посредничество
Putin iki bin yirmi ikideki İstanbul'daki müzakere sürecini hatırlattı. O gün çatışmayı sona erdirmeye çok yaklaştıklarını söyledi. Hatta anlaşmanın Ukrayna'yı bile tatmin ettiğini vurguladı. Bu anlaşmaların hala masada olduğunu belirtti. Barış için temel olabileceğini söyledi. Ancak şu aşamada ateşkes ilan etmeyeceklerini de sözlerine ekledi.
нельзя допустить, чтобы после прекращения огня этим прекращением противник воспользовался для того, чтобы улучшить свое положение, довооружиться, доукомплектовать с помощью насильственной мобилизации свою армию.
Rus lider soruna kalıcı bir çözüm bulmak istediklerini belirtti.
Нам нужно добиться того, чтобы противная сторона согласилась предпринять такие шаги, которые являлись бы необратимыми и были бы приемлемы.
Putin Türkiye ile ilişkilere önem verdiklerini söyledi. İkili ilişkilerin bozulması için Batı'nın baskı uyguladığını belirtti. Her iki tarafın da ilişkileri geliştirmek için yoğun ilgisinin bulunduğunu ifade etti.
Но считаю, что это маловероятно.
Rus lider Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin görev süresinin sona erdiğini de vurguladı. Yönetimin anayasaya uygun olmadığını söyledi.
Называемой правящей верхушкой, о которой я сказал. Ведь она незаконно находится у власти и даже не обращается в Конституционный суд за подтверждением своих полномочий.
Putin eski A B D Başkanı Donald Trump'ın savaşı bitireceğine yönelik bir soruya da cevap verdi. Bunu ciddiye alıyoruz dedi.
Господин Трамп, как кандидат в президенты, заявляет о том, что он готов и хочет остановить войну на Украине. Мы к этому относимся вполне серьезно. Я не знаком, разумеется, с его возможными
Putin A B D'deki başkanlık seçiminin sonuçlarını bekliyor. Mevcut şartlarda Moskova-Washington arasında yapıcı diyaloğun mümkün olmadığını söyledi. Yeni yönetimin uygulamalarına göre hareket edeceklerini belirtti.
планами, и есть ли у них желание.